Sevgili dostlar, selamlar. Ben eğitimci, yazar, araştırmacı Hüseyin Ramazanoğlu. Bugün sizinle insanın kısa bir geçmişine doğru yolculuğa çıkalım istedim. İnsanoğlu kadim bir geçmişe sahiptir. İnsan aslında güzellik kavramı üzerine yaratılmıştır. Allah insanı kalu belada yaratırken nutfe adını verdiğimiz pişmiş çamurdan yaratmış ve ruhundan üflemiştir. Daha sonra Adem olarak cennete gir demiştir. İnsan Adem olarak cennete girmiş, ancak burada iblisin telkinleriyle ilk günahla tanışmış. Allah bunun üzerine sen insan olarak dünya alemine git, oradaki imtihana göre dönüş yap ve cennet ve cehennem kavramlarıyla karşılaş demiştir. Ve Hazreti Adem'i bugünkü Mezopotamya bölgesine göndermiş. Hazreti Havva'yı ise Arafat tepesine indirmiş. Sevgili dostlar, şu önemli bir nüans. Hazreti Adem ile Hazreti Havva 300 yıl Allah'a dua etmişler. Deriz ya, dua dua üstüne. Aslında insan duadan müteşekkildir. Allah sizin duanız olmasa ne işe yarardınız ifadesiyle aslında bize en önemli mesajı veriyor. Allah ayrıca ayet-i kerimesinde ben insanları kim daha güzel davranıyor bunu görmek için yarattım ifadesiyle aslında bize dünya yolculuğunda en önemli mesajı veriyor. Yani öğretmen, mühendis, avukat olmak için yarattım demiyor. Güzel davranmak için yarattım. Yani iyi insan olmak, güzel davranmak hayatımızın özü olsa gerek. Bir gün Bedevinin biri sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yanına gelir ve efendim ben cennete girmek istiyorum. Bana cennetin anahtarını ver der. Sevgili Peygamberimiz kısa bir tefekkürden sonra adama döner. Evet, ben sana cennetin anahtarını vereyim. Cennetin anahtarı iyi insan olmak. Bedevi döner, yönelir kapıya doğru gitmek üzereyken tekrar geri döner Efendimizin yanına. Der ki efendim ama iyi insan olmanın ölçüsü nedir? Bu çarşı pazarda öteberi almaya benzemez ki. Yani tartayım bu kadar iyi, bu kadar.
Ölçüsü nedir deyince sevgili Peygamberimiz yine bize mesaj, en büyük mesaj niteliği taşıyacak bir cevap verir. Git annene, babana, akrabalarına, komşularına, çevrendeki insanlara sor. Bu iyi bir insandır diyorlarsa ölçü budur. Allah demek ki bizi bizimle değerlendiriyor. Bizim bize karşı diyalogumuzda herkes, çoğunluk iyi derse ben de o kişi iyi olarak dönüştürürüm, değiştiririm, yargılarım ifadesi ortaya çıkıyor. Mevlana bir gün talebeleriyle sokakta yürürken önemli bir kişiye denk gelir ve iki büklüm eğilerek selam verir. Talebeleri bu duruma çok üzülür. İçlerinde bir üzüntüyle dergaha döndüklerinde Mevlana bu durumu sezer ve der ki çocuklar niçin üzüldünüz? Üzüldüğünüzü görmekteyim deyince talebeleri hocam siz dönemin en büyük alimisiniz. Bıraksaydınız da o size iki büklüm selam verseydi. Ama Mevlana yine kulağımıza küpe olacak bir cevap verir. Çocuklar tevazu güzelliğini ona mı bıraksaydım der. Yani insan mütevazi oldukça aslında yücelir, yükselir. Yunus Emre de herkesin bildiği üzere bizim Yunus nefsini terbiye etmek için dağdan 40 yıl odun taşımış. Bir gün Tapduk Emre hocası yanına çağırır. Der ki ya Yunus, görmekteyim ki sen uzun zamandır odun taşımaktasın ama getirdiğin odunların hepsi kalem gibi. Bunun esbab-ı mucizesi nedir diye sorunca Yunus sevgili peygamberimize inen ayeti ima ederek emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Sevgili peygamberimiz de bu ayet beni 40 yıl yaşlandırdı. Çünkü anladım ki insanın yükü çok büyük, çok ağır der. Yunus da hocasına hocam bu dergaha değil o odunun eğrisi, sözün eğrisi, odunun eğrisi bile girmemeli ifadesini kullanır. Bir padişah bir gün bir alimi yanına çağırır. Alime der ki sen bu dönemin en büyük alimisin. Senin diğer insanlardan farkın nedir? Bunu merak ettim, bunu öğrenmek için seni çağırdım der. Alim kısa bir tefekkürden sonra efendim der, benim olsa olsa şöyle olabilir der. Ben yürüdüğüm zaman yürürüm, oturduğum zaman otururum, uyuduğum zaman uyurum der. Tabii ki bu cevabı alan padişah biraz düşündükten sonra çok celallenir, çok kızar, ayağa kalkar. Der ki be adam sen Bütün insanların yaptığı sıradan adi davranışları bana farkın olarak söylüyorsun. Bunu herkes yapıyor. Sen benimle alay mı ediyorsun diye kızınca alim gülümseyerek efendim der. Siz beni yanlış anladınız. Ben oturduğum zaman, ilimle meşgul olacağım zaman, bir ilmi öğreneceğim zaman odaklanırım o ilme. Bütün ruhumla, bedenimle o ana odaklanırım. Bütün dertlerimi, kederlerimi kapının dışına bırakırım. Ben sonra sizinle celalleşirim derim ve o odaklanmayla ilmi, terbiyeyi, dersi alırım. Evet, yürüdüğüm zaman yürürüm çünkü bir hedefe odaklandığımda hiçbir şey beni o hedeften alıkoyamaz, engelleyemez. Bütün düşünceleri bir kenara bırakırım. O hedefe bütün ruhumla, bedenimle odaklanırım der. Uyuduğum zaman uyurum çünkü bilirim ki uyku benim için bir şifa niteliği taşır. Dolayısıyla ruhumu dinlendirmem gerekir. Kafamda hiçbir saplantı, hiçbir düşünce olmadan uykuya dalarım ve bu davranış üslubu, bu davranış üslupları beni başarılı kılar. Padişahın çok hoşuna gider ve alime teşekkür eder böyle bir davranış üzere olması gerektiğini. Sevgili dostlar, buradan anlıyoruz ki hayatımız aslında en önemli etkenlerden biri ve en önemlisi bir planlama dahilinde yürümeli. Biz bir nevi rastgele bir yaşantı çerçevesinde ilerliyoruz. Halbuki anımızı, dakikamızı, saniyemizi adeta gıdım gıdım planlayarak ilerlersek başarı o zaman gelir. Cemal Süreyya'nın şöyle bir güzel şiiri ifadesi vardır. Hayat kısa, kuşlar uçuyor. Dolayısıyla sevgili dostlar, hayatımızı iyi insan olmak kavramı üzerine, güzel davranmak anlayışı üzerine, saygı ve sevgi anlayışları çerçevesinde bina etmemiz gerekir. O zaman gerçek mutluluk söz konusu olur.